Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Faruk. Bugün sizlere bu Call of Duty Mobile, yani Call of Duty bildiğiniz gibi telefona çıkacak yakında. Çok az bir süre kaldı. Ee, Call of duty mobile hakkında biraz bilgi vereceğim. Ee, bu bilgiler çok işinize yarayacak arkadaşlar. Ee, bu video yani en yararlı video olacak büyük ihtimal size. Ee, şimdi arkadaşlar ilk başta bu yok e, işte YouTube'da Ee, işte yok A P K'sı çıktı falan filan. Onları da bir denemeden önce ilk başta bu videoyu izleyin arkadaşlar. Bu video size çok yararlı olacaktır. Şimdi bildiğiniz üzere Call of duty mobile e, telefona çıkacak yakında. Yani az bir süre kaldı. E, yakında diyor zaten. Ön kayıt yaptırabiliyorsunuz Google Play'den. Peki bunu böyle e, birçok şey çıktı mesela YouTube'da görmüşsünüzdür. İşte e, ne diyeyim işte e, A P K Çin versiyonu sızdırıldı. Sonra işte e, kesin böyle yüzde yüz Google şey Call of duty mobile e, şey indirme falan filan böyle çok şey var arkadaşlar. E, bunlarla ilgili ben e, birçok şey araştırdım zaten. Bunları ve e, bu A P K'dır falan onları arkadaşlar indirdim. Ve arkadaşlar e, bunların çoğunu yani denediğimde yapamadım arkadaşlar. Hatta size şu kadar diyeyim, hiçbirini yapamadım arkadaşlar. Yani <clears throat> hepsini denedim neredeyse. Hiçbiri olmuyor. Biri, birinde link kırık oluyor arkadaşlar. Diğerinde işte yok açılmıyor. Oyun hata veriyor. Birinde işte A P K'yı açamıyorsunuz. Ee, arkadaşlar bunları denedim zaten. Eğer açabilseydim bugün zaten böyle bir video çekmezdim. Call of duty mobile nasıl indirilir diye bir video çekerdim arkadaşlar. <clears throat> Ee, peki Call of duty mobile işte ne zaman çıkacak, ne olacak, nasıl bitecek, neler olacak? Ee, yani tahmine göre yani Call of duty mobile iki bin on sekiz sonlarında zaten Google Play'de işte çok yakında falan diye bir şey olmuştu diye hatırlıyorum. <clears throat> Ee, bunu çoğu kişi yapan, yani böyle işte bazıları şey yapıyor, V P N indiriyor. Ondan sonra işte Avustura-, Avustralya'ya mı bağlanıyor. Sonra deniyorlar falan filan, indiriyorlar falan.
Bunların çoğu zaten clickbait'tir. Adam gözümüzün önünde denedi ama ben yani onu çok daha deneyemedim, yapamadım yani. V P N falan sıkıntılı çıktı. O yüzden yapamadım onu. Ee, işte adam bir şeyler yapıyor falan filan, A P K indiriyorlar arkadaşlar. Bazıları Google Play'den indiriyor, bazıları A P K indiriyor. A P K indirip yapıyorlarmış gibi bir şey yapıyorlar arkadaşlar. Aslında bunların çoğu clickbait. Yani nasıl diyeyim? Mesela Call of Duty böyle oynuyormuş gibi yapıyorlar ama as-, aslında oynamıyorlar. Bir video gibi bir şey açıyorlar arkadaşlar. Ee, öyle oyun, kendisi oynuyor ama kendisi oynuyormuş gibi yapıyor arkadaşlar. Bunların çoğu, çoğu böyle zaten. <clears throat> Zaten bilirsiniz belki G T A beş A P K falan indirmeye çalıştıysanız onlarda da öyle. Yani bunları prim vermeyin arkadaşlar. Ee, isterseniz yani bu videodan sonra gidip deneyebilirsiniz. Bu size kalmış bir şey ama ben, benim tercihim denemeyin arkadaşlar. Be-, ben şuraya bir yere zaten ekrana koymuşumdur şu anda. Ee, bu neydi? Ee, e, Call of Duty Mobile çalışmadığı hakkında bir şey koymuşumdur zaten. Şu anda ekranda vardır. Error verdiği hakkında. Şu an ekranda vardır zaten arkadaşlar. Ee, yapamazsam da artık affedin yani. <clears throat> Yani ben şimdi böyle nasıl diyeyim? E, bu şeylere işte A P K veriyorlar arkadaşlar. Tamam mı? Ben mesela onları, e, A P K'ya tıklıyorum arkadaşlar. Link kırık çıkıyor. Diyor ki e, indirmek istediğiniz dosya bulunamadı gibi. Ama bazıları arkadaşlar ne yapıyor? Geliyorlar adamlar işte Avusturya'ya bağlanıyor V P N'den, e, yapıyorlar. Onları ben çok anlamadım. Belki oluyordur arkadaşlar ama büyük ihtimal deneme sürümündedir. Yani Avustralya çıktığı için yani belki Avustralya'da indirilebiliyordur. Ona çok bir şey demedim ama e, bu işte A P K'dır, yok Çin versiyonudur, yok bilmem zımbırtı ımbırtı falan, bunlara inanmayın kesin. Kesinlikle inanmayın. Ee, bir dakika geliyorum arkadaşlar. iki dakika bekleyin. Yani, e, geldim arkadaşlar bu arada. Yani dediğim gibi böyle arkadaşlar. Ee, başka demediğim bir şey var mı? Ee, işte Call of Duty Mobile e, arkadaşlar onu demiştim herhalde. Call of Duty Mobile bu sene sonu çıkacakmış gibi bir söylenti var zaten. Tahminimce bu iki bin on dokuzun sonlarında, yani Aralık gibi ya da iki bin yirminin ocağında falan çıkacak gibi. <coughs> Kusura bakmayın arkadaşlar, pardon. <clears throat> Ee, öyle bir şey var zaten. Tahminimce o zamanlarda da çıkacak zaten Google Play'de ya da daha erken, o kadar ben artık bilemem. Onu Tencent Games'e kalmış arkadaşlar. Yani dediğim gibi ee, yani arkadaşlar böyle yani. <laughs> Daha ne diyeyim. Neyse arkadaşlar, bu arada e, kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın kesinlikle. Yarın zaten yeni bir video gelecek. E, her neyse arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İnşallah e, size bu video yararlı olmuştur. Eğer yararlı olduysa ne mutlu bana. Eğer yararlı olduysa videoya like atmayı unutma kanka. Eee... Hepinizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın kesinlikle. Hoşça kalın. Bye bye.